Fikret Bey sormuş, üniversite okuyup iş bulamayanlar için düşüncelerini merak ediyorum ve mülakat sistemine ne demek ister ki zaten kaldıracağız diyorsunuz parti programımızda mevcut.
Tabii. Bir kere üniversite mezunlarının işsiz kalması en vahim tablodur. Demin de söyledim. Tabii üniversiteyi bitirmek devletin bir kişiye, dünyanın hiçbir yerinde sen üniversiteyi bitirdin ben sana bir iş vereceğim demez devlet. Böyle bir şey yok yani. Hiçbirimiz için bu olmadı. Ben de açıkçası Türkiye'de akademik şartlar o zaman ideolojik gerekçelerle çok uygun değildi. Ta Malezya'ya gittim hayatımı kazanmak için, akademik yapmak için. Çünkü o zamanki şartları biliyorsunuz. Bizim düşüncemizde birinin üniversitede rahat bir öğretim ele alması mümkün değildi. Sonra uluslararası alanda bir şöhrete sahip olduk. Bu sefer üniversitede daha rahat dersler verdik falan. Herkes zorlukla karşılaşır. Ama bir devletin görevi şudur. Bir devletin görevi ekonomi öyle yöneteceksiniz ki istihdam üretecek. Yani kendisi istihdam edecek, kadroya alacak, memur yap, yapmasa da öyle bir ekonomi yönetimi sağlarsınız ki yatırımlar artar, yeni fabrikalar açılır, ülkeye güven artar, turizm sektöründe açılır, diğer enerji alanında açılır ve nitekim böyle olduğu için Türkiye'nin ekonomisinin iyi gittiği yıllarda çok ciddi istihdam alıştı.
Evet, evet, evet. Tabii.
Benim başbakanlığım döneminde de. Bakın istihdam rakamları nasıl yükseldi.
Tek mesele tabii ki.
Ama bu hepimizin bir şeyi. Burada rasyonel bir ekonomik yönetim, ekonomi yönetimi anlayışı var. Anlayışı olmalı. Rakamlarla oynayarak ekonomi yönetilmez. Hep bunu söylüyoruz.
Peki.
Huzur, güven gelecek, doğruyu söyleyecek, halkı ile güçlenip daima ülkem diyecek.